Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kalan bayat ekmekleri değerlendirerek inanılmaz lezzetli harika bir kahvaltılık yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Bugün tarifimde yaklaşık 1,5 tane ekmek kullandım ve gördüğünüz gibi ekmekleri dilimleyerek hazırladım. Şimdilik bir kenara alıyorum ve daha sonra uygun bir karıştırma kabına 3 tane yumurta, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 çay bardağı süt alarak bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Ve malzemeler güzelce karıştıktan sonra sosumuz hazır. Bu arada fırın tepsisine yağlı kağıt yerleştirdim ve şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi ekmek dilimlerini sosa batırıp çıkartarak yağlı kağıdın üzerine diziyorum ve fırınımı da alt üst 200 derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken ekmekleri tamamladım ve şimdi önceden ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. Evet, ekmekler fırında pişerken ben de bu arada uygun bir kaseye 1 tatlı kaşığı domates salçası, yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı şeker ve 1 çay kaşığı kekik koyuyorum. Daha sonra azar azar su ilave ederek sulandırıyorum ve ben toplamda yarım çay bardağından bir parmak eksik su kullanarak gördüğünüz gibi ketçap kıvamına getirdim ve şimdilik sosu bir kenara alıyorum. Bu arada ekmekleri de fırında yaklaşık 15 dakika pişirdim. Yani ekmekler kızarmaya başladığında fırından çıkarttım ve fırını kapatmadım. Şimdi hazırlamış olduğum sosu fırçayla üzerlerine sürüyorum. Daha sonra üzerlerine rendelenmiş kaşar peyniri koyuyorum. Bu arada yeşil ve kapya biberi de küçük küçük doğrayarak hazırlamıştım. Şimdi peynirlerin üzerine koyuyorum. Daha sonra küçük küçük doğramış olduğum sucukları yerleştiriyorum ve hepsini aynı şekilde tamamladıktan sonra tekrar sıcak fırına gönderiyorum. Evet, ekmekleri sadece üzerindeki peynirler eriyip biraz kızarmaya başlayana kadar fırında tuttum ve artık servise hazırlar. Gördüğünüz gibi harika oldular ve görüntüsü lezzetini anlatıyor bence. Pizza tadında ve inanılmaz lezzetli oldu gerçekten. Yiyen herkes çok beğendi. O yüzden sizler de hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. Ben de sizlere ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.